Evet canlar, şimdi sıradaki soruya bakıyoruz. Efsane bir soruyla sizlerleyiz. Neden efsane bir soru? Sorarlarsa nasıl sorarlar dedik? Böyle sorarlar. Evet arkadaşlar, C M Matematik YouTube kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Kanala yeni abone olanlar, özellikle sevgili öğrencilerimin hepsine sevgilerimi iletiyorum. Yeni abonelere de tekrardan hepinize hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugünkü konumuz rasyonel sayılar olacak. Rasyonel sayılarda e, ufak bir konu anlatımı yapacağız. Konu anlatımından hemen sonra örnek iki üç tane soru çözüp rasyonel sayı mantığını sizlere oturtmuş olacağız diye düşünüyorum inşallah. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılar ifadesinde rasyonel sayı ne demek? İlk önce buna bakalım. Rasyonel sayı şu demek. Rasyonel sayı A ve B tam sayı olmak üzere B eşit değildir sıfır olacak. A bölü B şeklinde yazılan sayılara rasyonel sayı denir. Çok basit mantık, temel mantık. Söylüyorum. A ve B tam sayı diyor. B sıfırdan farklı olmak üzere diyor. B sıfır olursa ne olurdu? Payda da sıfır olduğu zaman ben buna ne diyordum? Tanımsız diyordum. Tanımsız dediğim için B sıfırdan farklı olacak kesinlikle. B sıfırdan farklı olacak. A ve B tam sayı olacak. Örnek vermişim. Eksi yedi bölü dört, üç bölü iki, iki, sıfır ve pi. Örnek olarak başka bir şey verelim. Arkadaşlar kök iki sayısı rasyonel sayı değildir. Neden değildir? Arkadaşlar kareköklü ifadeler rasyonel sayı olarak kabul edilmiyor. Kök dışına çıkmayan sayılar kabul edilmiyor. Bunun nedenini de üniversite notlarımı açtım. Tozlu raflardan çıkardım notlarımı. Başka bir videoda özel olarak anlatacağım kök ikinin, kök üçün, kök yedinin neden irrasyonel olduğuyla alakalı başka bir videoda tek bir video şeklinde sizlere tekrardan çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar soruya bakalım. Soru da bana ne diyor? Ufak bir rasyonel sayılarla işlem sorusu. bir bölü iki çarpı parantez var bir bölü üç eksi bir bölü dört bölü payda da bir eksi beş bölü altı. <clears throat> Şimdi işlemler önemli. İşlemlerde hata yapmamak çok önemli. Özellikle sınavda hata yapmamak çok önemli. Şimdi ilk önce ben neyi bilmem gerekiyor? İşlem önceliğini bilmem gerekiyor. İşlem önceliğine göre baktığın zaman ilk önce parantez içine bakmam gerekiyor. Parantez içine baktım. Parantezinde bir bölü üç ve bir bölü dört var. Paydalar aynı olmadığı için çıkarma işlemi yapabilmek için paydaları eşitledim. Şurayı dört ile, şurayı üç ile genişlettim. Ne oldu bana arkadaşlar? Şurası bir bölü ikiyi aynen yazdım. Çarpı dedim. Parantezimi açtım. bir bölü üçü dört ile genişletiyorum. bir çarpı dörtten dört geldi. Payda dört çarpı üçten on iki geldi.
Eksi dedim. üç çarpı birden üç geldi. Paydam dört çarpı üçten on iki geldi arkadaşlar. Şimdi aşağıya geçiyorum. Aşağıda şimdi bir eksi beş bölü altı. Bu durumda ne yapıyordum? Kısa yoldan hemen çarptım. Aradaki işlemleri eksiye çıkaracağım. Çarptım. altı. Eksi ne var? beş var. Bölü paydam kaç? altı. Şu işlemi yaptığım zaman bana bir bölü altıyı ver. Yani bunu neye bölecekmişim? bir bölü altıya bölecekmişim. Arkadaşlar şimdi şuranın da temel kısa bir mantığı var. Mantık şu burada. Eğer ki pay, payı bir olan kesirlerle, paydası farklı olan kesirlerle işlem yapmak istiyorsam şunu yapabilirim. Sağdaki kesir bir bölü dörtten dördü alıp bir bölü üçten üçü alıp dört eksi üç bölü dört çarpı üçten on iki şeklinde basit yoldan yapabilirim. Ama yaptığım yine payda işlemek olduğu için gerek yok. Ama daha kısa sürede kullanabilirsiniz sizler de. Şimdi şuradaki işlemi yapıyorum. dörtten üç çıkardım. bir kaldı. bir bölü ikiyi yazdım. Şimdi çarpı var, parantez içindeki işlemi yaptım. dört eksi üç bölü on iki oldu. Parantez için. Bölü ne var elimde? Eşittir'i koydum şuraya, bir bölü altı var. Arkadaşlar şurası ne yapıyor? dört eksi üçten bir bölü on iki yaptı. Şimdi yukarıdaki işlemi aşağıya geçiriyorum şurada. bir bölü iki çarpı bir bölü on iki bölü bir bölü altı. Yukarıya ne diye geçiyordu? Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi bölü kısmını ters çevirip çarpıyorum. altı bölü bir olarak. İşlemleri yapalım burada hep birlikte. Şimdi sadeleştirmeyi yapıyorum. altıya böldüm, altıya böldüm. bir kaldı burada, iki kaldı burada. Sonra ne yapıyorum? Üst tarafı çarptım, bir oldu. Aşağıya bakıyorum, iki çarpı ikiden sorunun cevabı bir bölü dört olarak bulundu. Şimdi temel işlem sorusudur. Temel işlem sorularında işlemlerde hata yapmamak çok önemli. Özellikle sınav dönemi öğrencileri soruları hızlı çözebilmek adına çok fazla yanlışlarda bulunabiliyor işlem olarak. Ben bunu kendi dersimde anlattığım zaman öğrencilerime işlem hatası yapabilir diye söylüyorum. Ancak Y G S, L Y S, T Y T, A Y T, L G S yani Ö S Y M'nin baş belalarının hepsi bu hataları kabul etmiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki soruya bakalım birlikte. A bölü beş sayısı B bölü yirmi sayısının kaç katıdır? Şimdi canlar şuraya dikkat ediyorsun. Sayısının nın nin gördüğün yerlerde bil ki bir bit yeniği var. Peki nerede bu bit yeniği? Bakalım şimdi B bölü yirmi sayısını Ben bir şeyle çarpmışım. Kaç katı A bölü beş sayısını verecek diyor. Bir şeyle çarpmışım. Bu çarptığım sayıya K dedim. Neye eşitmiş? A bölü beşe eşitmiş. Arkadaşlar şimdi burada yapacağım olay çok basit. Hepinizin bildiği gibi eğer K'yı istiyorsa benden K'yı yalnız bırakıyorum. Yalnız bırakıyorum şimdi. O zaman çarpı durumdaki B bölü yirmi karşıya nasıl geçiyor? Bölü B bölü yirmi olarak geçiyor. Şimdi işlemi yapalım hep birlikte. A bölü beş. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyorum. yirmi bölü B ile çarptım. Eşittir. Şimdi sadeleştirmeyi yapıyorum. yirmiyi beş ile sadeleştiriyorum. Her iki tarafı da beşe böldüm. beş bölü beş bir. yirmi bölü beş. Bu da dört yaptı. Şimdi işlemi yapalım. dört çarpı A var. dört A bölü ne kaldı burada? bir çarpı B'den B kaldı. Demek ki arkadaşlar B bölü yirmi sayısının dört A bölü B katı A bölü beşe eşit olacak. Şimdi tersten bakalım bakalım doğru mu? Yani B bölü yirmiyi dört A bölü B ile çarpalım bakalım ne veriyor? Şimdi şurada sadeleştirmelerle götürdüm B'leri. dört ile yirmiyi sadeleştirdim. beş kaldı. A bölü beş oldu. Demek ki sonucum dört A bölü beşmiş arkadaşlar. Basit bir soruydu. Çıkabilir mi? Çıkabilir. Neden çıkmasın? Basit bir soru. Hemen geçiyorum. Şimdi bu soru önemli bir soru. Benzer formatta çok fazla soru çıktı Ö S Y M'de. Yine çıkmasın mı? Çıksın bence. Kolay soru. Sevdiğimiz sorulardan dediğimiz gibi. Şimdi arkadaşlar bana A'yı, B'yi, C'yi vermiş. A, B ve C'yi sıralayın diye söylemiş. Şimdi mesela yedi bölü on bir sayısına bakıyorum. Her şeyden önce bilmem gereken nokta şu. Kesirlerde payı büyük olan daha büyüktü. Bunu biliyorum. O zaman geldim. Payda arttıkça kesirin değeri düşüyordu. Pay arttıkça artıyordu. Size mutluluk verenler sizi arttırır, yükseltir, yukarıya götürür. Size negatif enerji verenler aşağıda olur. Yani payda da olur. Payda negatif enerjiniz artarsa siz her daim dipe doğru çökersiniz. Bu aklınızın bir kenarında bulunsun. Şimdi bak buraya yedi bölü on bir sayısı ve ilk önce A ile B'yi kıyaslayalım. Arkadaşlar A ile B'yi kıyasladığımda yedi bölü on bir var, yetmiş bölü yüz on bir var. Hangisinin daha büyük olduğuna bakıyorum. Şimdi yedi bölü on biri on ile genişlettiğimde yetmişi verecek üst taraf. on ile genişleteyim her tarafı. Genişlettim. yetmiş oldu. Alt taraf ne oldu?
yüz on oldu. Şimdi yedi bölü on bire denk bir kesir ifadesi buldum. Ne bu? yetmiş bölü yüz on. Peki benden B'yi ne vermiş? yetmiş bölü yüz on bir şeklinde vermiş. Yani eğer yetmiş bölü yüz on verseydi eşit olacaktı birbirine. yetmiş bölü yüz on bir verdiği için paydası daha büyük olduğu için negatif insan sayısı burada yüz on bir, burada yüz on olduğu için burası yani B sayısı A'dan daha küçük oldu. B A'dan küçük oldu veya diğer bir tabirle A B'den büyük oldu arkadaşlar. Şimdi hemen yan tarafa bakalım. B ile C'yi de bir kıyaslayalım. Aynı işlemi yapıyorum. Bakın mantığını size öğretelim. Mantığı çok basit. Şimdi on ile genişletiyorum B'yi. Her iki tarafında B'nin her iki tarafında on ile genişlettim. Şöyle yazalım. on ile genişlettiğim zaman ne yaptı? yedi yüz yaptı, üst tarafı verdi. Bölü bin yüz on yaptı. Arkadaşlar yine aynı mantık. yedi yüz bölü bin yüz on olsaydı bu yedi bölü on bire veya yetmiş bölü yüz ona eşit olacaktı. Fakat yetmiş bölü yüz on bire eşit olacaktı. Fakat yedi yüz bölü bin yüz on birmiş ifade. Yani paydası daha çokmuş. Payda arttıkça ne oluyordu? Değer düşüyordu. Yani negatif insan sayısı, yani paydadaki ifade daha büyük olduğu için B de C'den büyük oldu arkadaşlar. Şimdi sıralamayı yapalım. A B'den büyüktü. E, B de C'den büyük. A ile C arasında bir kıyaslama yapmama gerek var mı? Sanırsam yok. İfadem A büyüktür, B büyüktür, C oldu. Teşekkür ederiz. Evet canlar, şimdi sıradaki soruya bakıyoruz. Efsane bir soruyla sizlerleyiz. Neden efsane bir soru? Sorarlarsa nasıl sorarlar dedik? Böyle sorarlar. İyice takip ediyorsun burayı. Hatta videoyu duraklat burada. İlk önce sen çöz, sonra gel birlikte çözelim. Şimdi geldik. Geldin sen de. Bak buraya. X için bir bölü dört artı üç bölü yedi artı beş bölü on bir ifadesini vermiş. Ve benden yedi bölü dört artı dört bölü yedi artı altı bölü on bir toplamının x türünden değeri nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi burada normal şekilde paydalarla işleme girseniz, paydaları eşitleseniz sorunuz dört beş dakika sürecek bir soru. Hemen on saniyede bu soruyu çözebilirsiniz. Nasıl çözersiniz? Ve şunu unutmayın, hiçbir matematik sorusu iki dakikadan uzun sürmemeli. iki dakikadan uzun sürüyorsa bilin ki bir yerde bir eksiklik var veya bir yerde ufak bir hatanız var. Şimdi döndüm baktım buraya. Diyorum ki bir bölü dört, yedi bölü dört, üç bölü yedi, dört bölü yedi. Topluyorum bunları. Topladım sekiz bölü dört, iki verdi, tam sayı verdi. üç bölü dört, üç artı dört, yedi bölü yedi, bir oldu. Tam sayı verdi. beş bölü on bir, altı bölü on bir tam sayı veriyor bana. Acaba neden? Hadi bir bakalım bakalım. Şunları bir toplayalım. bir bölü dört artı üç bölü yedi dedim. Artı beş bölü on bir dedim. Şimdi şu ifadeyi de ekleyeyim buna. Artı yedi bölü dört artı dört bölü yedi artı altı bölü on bir. Bu işlemin bir sonucunu bulalım hep birlikte. Hemen bakalım buraya. bir bölü dört ile yedi bölü dördü topladım. Ne yaptı burası? sekiz bölü dört yani iki. Devam ediyorum. Şimdi neyi toplayacağım? üç bölü yedi ile dört bölü yediyi topladım. üç artı dört yedi. yedi bölü yedi de buradan geldi. Yani bir. Şuraya yazalım. iki artı bir dedik. En son beş ve altı bölü on birleri topluyorum. on bir bölü on bir geldi. E bu da bire eşit. E arkadaşım o zaman benim bu sonucum toplamda dörde mi eşit oldu? dörde eşit oldu. Şimdi bak buraya. Şimdi siliyorum. Arkadaşlar bak buraya. Alt taraftaki işlemleri sildim. Neden sildim? Şunu göstermek için sildim. Ben şuraya şu sayıyı ne diye vermiş bana? X diye vermiş. Bu sayıyla şu toplamı istediği sayıyı topladığımda dördü buldum. O zaman x'i karşıya atarsam dört eksi x artı x karşı eksi x olarak geçti. yedi bölü dört artı dört bölü yedi artı altı bölü on bir neye eşitmiş? dört eksi x'e eşitmiş arkadaşlar. Çok güzel bir soru, harika bir soru. Sorarlarsa böyle sorarlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Rasyonel sayılara dair bilmeniz gereken soru türlerini, soru tarzlarını yazdık. Yine aklınıza takılan herhangi bir soru olursa sizi aşağıdaki yorumlar kısmına bekliyorum. Videonun sonuna geldik. Tekrardan kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Matematikle kalın, C M Matematikle kalın. Hepinize sevgiler.